Kıpırdama ustam fazla. Geliyor, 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 geliyor. Kıpırdama.
Abi Ceyhan, Mısır'dan 1 kilometre sonra.
1 kilometre sonra.
Misis kavşağından çıkmadan ya, rampaya varmadan.
Misis kavşağından çıkmadan, rampaya varmadan.
La ilahe illallah, la ilahe illallah. Acaba öbür taraftan mı geliyor ya? Hadi ya, hadi ya. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ya Rabbi. Süt taşıyan Renault. Şimdi kaza yaptı. Ona yardım ediyor. Vay. Ayakları gitmiş.
Böyle ayağa kaldı. Ayağa kalkamam kardeşim.
Kötü mü oldun sen de?
Yok, kötü olmadım da.
Bakma bakma etiyorsa.
Organizenin de geldi.
Ya şimdi organize de şimdiye gelseydi 50 kere buradalardı. Sen yolu şu tarafa doğru şöyle şöyle yap, şöyle yap.
He, buradalar abi.
Evet. Vay kardeşim vay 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 vay. Vay. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Vay kardeşim vay vay.
Tükür baba tükür tükür.
Amına koyayım. Ya şimdi iç kanaması varsa iç kanamadan da gidecek ya. Ha geldi polis geldi. Hadi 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 abi.
Ambulans değil, polis.
Evet, polis gerçi.
Yatma bak ambulans geliyor. Baba yatma. Boğulursun yatma.
Hadi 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 abi hadi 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 hadi.
Baba dur bak yatınca boğuluyorsun.
Ya hele şöyle yan mı yatırak daha bak.
Öksür tükür boğazına girer temiz öksür.
Abi kan kaybediyor, çok kan kaybediyor.
Sarayın da gelsin ya. Adam da sallanıyor.
Masken de yok fazla şey yapma.
Yok ya ne var?
Hadi ya Rabbi hadi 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 hadi.
Anons geçiyor diyorum. Anons gelir şimdi ama bunlar
Yardım edek şunlara ya. Dubaları koymaya yardım edek. He?
Allah Allah, Allah Allah.
Ahmet.
Kardeş durumun iyi, ayağa kalkmaya çalışma. Çok şükür durumun iyi.
Durumun iyi şükür. Ha.
İyisin, bizle konuşuyorsun, şey yapıyorsun, bir şey yok yani.
Bir şey ha.
İyisin, iyi olacağım inşallah.
Bir şey olsa şimdi bayılırdın ha.
Ayağın kırık. Allah kurbanım Allah.
İyisin.
Allah büyük beterinden saklasın.
Şimdi ambulans gelmek üzere. Polis geldi, şimdi ambulans da gelir. Şimdi ambulans da gelir.
Abi elleme öyle yatır, ayağa kaldırmayın. Bak oturmazsın.
Ya canı yanıyor, kalkmak istiyor işte ha.
Kalkmaya çalışıyor da işte kalkmaya.
Oturmaz.
Allah Allah, Allah Allah. Şu süt. Abi kan kusuyor ha o. Kan kusuyor. Ön tekeri patlayacak herhalde. Kendi kendine bu tarafa doğru geldi.
Tek araçtı mı bu?
Kendi kendine seyir halindeyken sol ön tekerinde ne olduysa patladı mı böyle geldi. Buradan böyle direğe vurunca savurdu.
Geliyor ambulans.
Ha geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Hadi ya Rabbi, haydi. Sol ön tekerine ne olduysa onun. Hadi, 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 hadi. Çekil, çekil, çekil de gelsin. Hadi, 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 hadi. Gir, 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 gir. Hadi, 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 hadi. Hadi inşallah yaşar.
Tam yarım saat.
Tamam. Ambulans geldi kardeş. Gel abla, gel bacı gel.
Çekil, çekil. İşlerini yapsınlar.
Göksü göksü göksüne bak, göksüne.
İç kanaması olabilir.
Bekle kardeş, tamam daha.
Geliyor, geliyor. Hiç kıpırdama.
Tamam Mahmut.
Herkes burada. Kıpırdama.
Şu ayağa bak.
Ayağı kırık, sağ ayağı kırık.
Sol ayağı kötü. Sol ayağı kötü, burnu tıkalı, burnundan nefes alamıyor. Tükürüyor, kan tükürüyor bir daha. Sol ayağı kötü, sol ayağına dikkat edin.
Allah Allah'ım.
Yardım edeyim mi?
Yanında değil.
Dur, dur yavaş Mahmut, dur yatma sedyeye ayarlayalım.
Ya şoka girdi artık Mustafa.
Kaptan şu an girebilir onlar.
Tamam.
Allah
Hadi. Hadi bize gidiyor. Geldi çok şükür.
Kalmadı.
He, bize gerek kalmadı.
Yardım ediverin de.
Başka araca vurulmamış, doğru mu?
He yok. Tek kendi yaptı zaten. Buradan böyle geldi. Ön tekerinden olduysa.
Tek araç. Gören var mı kazayı?
Yok yok, ben gördüm abi.
İlk bu arkadaşlar buradaydı.
Önünde oldu.
Benim önümde oldu. He.
Karakol gelecek ifadede nasıl oldu kaza bir önce anlatın.
Abi ben şu rampayı çıkıyordum.
Evet.
Çocukla ikimizdik işte. Bir bak birden şöyle şuradan geldi. Şuradan şöyle geldi bak. Abi böyle buradan geldi. Şu arkadaş herhalde
Ağaca vuruk.
O ayağı iyice sabitleyin.
Bu bak hele bu ayağı kötü abi.
Aynen.
Bir de göğsünde.
Allah'ım ya Rabbim. İçinden kendi kendine çıktı zaten.
Tamam, iyisin Mahmut.
Sürünerek kendi çıktı. Şokta şokta ondan.
Düzeltecekler Mahmut, dur sakin. Nefes al, nefes al. Tamam, nefes al. Al, nefes alıyorsun, alıyorsun, sakin ol. Sakin, nefes al.
Oy.
Kardeş, tamam tamam.
Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim.
Bir iki dakika sabret, arabaya bindirek seni kardeşim. Tamam. Çok şükür Allah'a. İyisin Mahmut.
Bir şeyin yok, bir şeyin yok.
Tamam, toplayacağım Mahmut. Tamam, kaldırın hadi. Hadi sedyeyi kaldır. Sedyeyi kaldır hadi.
Bırakma, bırakma, bırakma.
Mahmut, kollarını fazla hareket ettirme.
Düz tut hele Mahmut. Heh, öyle tut aslan. Tamam, iyisin, bundan sonra toplayacağım.
Bunun içinden abi işte sürünerek kendi çıktı.
Sürünerek
He he, kendi çıktı bunun içinden. Biz el müdahale etmedik kanamaları var diye. Kendi çıktı.
Bir yaralı var. Ambulansa
Kontak hala açık herhalde. Ona da sen bak abi.
Ha. Söyle.
Benzin şey olmasın.
Ağaca çarpmış, çam ağacına yoldan çıkmış. Toros, araba Toros.
Allah Allah. Allah Allah.